Ordu Büyükşehir'le birlikte yaklaşık 60 bin nüfus çoğalırken Gürgentepe'nin nüfusu geriliyor. Gürgentepe Belediye Başkanı Halis Baykara, Gürgentepe'nin son 10 yılda nüfus hareketleriyle çarpıcı bilgiler verdi. Nüfusun son 10 yılda 24 binden 7 bine düştüğünü söyleyen Baykara, göçün sebebinin tarımsal üretimin bitmesine bağlıyor.
Biz Gürgentepe'yi 2009 yılında 8136 nüfusla aldık. Bugün itibariyle nüfusumuz 2013 TÜİK verilerine göre nüfusumuz 7300. Ancak Gürgentepe'nin nüfusu son 15-20 yıl içeren 24.000, 22.000, 20.000, 18.000. 2009'da biz göreve başladığımız zaman Gürgentepe'nin nüfusu 18.000 gözüküyordu. <coughs> Biz istikak almaya 8136'dan başladık. 4 yıldan beri bu nüfusun azlığıyla beraber hizmetlerimizi yürütüyoruz. Şimdi biliyorsunuz Anadolu'da, Türkiye'nin birçoğu yerinde, bilhassa Karadeniz'de <coughs> alabildiğine bir göç furyası var. Bunun birinci gerekçesi insanların daha rahat yaşayabilmesi için, daha çocuklarına, yarınlarına daha eğitim kalitesi sağlayabilmesi için metropol kentleri tercih ediyorlar. İşte okulunu bitiren gençlere iş bulabilmek için yine büyük şehirleri, sanayisi olan büyük şehirleri tercih ediyorlar. Onun için Gürgentepe'de büyük bir göç var. Hayvancılık bitmiş, tarım bitirilmiş. Dolayısıyla bütün bunlar bir araya üst üste yığınla gelince sorunlar, insanlar kendi ana yurtlarını, kendi memleketlerini terk ediyorlar. Bunun nasıl önlenir bu? Bu iyi bir devlet politikası olması gerekir ki göç önlensin.
Halis Baykara göçün önlenmesi için tarım ve doğa turizminin bölgede geliştirilmesi gerektiğini söylüyor.
Başta hayvancılık, tarım, doğa turizmi, yayla turizmi ve Gürgentepe'de nasıl bir işte küçük sanayi olur. Tüm bu unsurları bir araya getirip sadece Gürgentepe'ye has değil, bu Akkuş içinde geçerli, Gölköy içinde geçerli, Mesudiye içinde geçerli, Ayvaz içinde geçerli. Tüm bunları devletimiz planlama teşkilatından çıkarıp bu yatırımları ilçemize, ilçelere, beldelere, hatta köylere de yapar ise göç önlenmiş olur.